Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda mintlayer projesine kayıt olup nasıl 10 tane ML token kazanabileceğimizden bahsediyor olacağım. Burada mintlayer Bitcoin DeFi ile birlikte çalışabilirliğini geliştirmeyi amaçlayan bir proje. Bitcoin ile güvene dayalı staking, lending ve borrowing imkanı sunmayı amaçlıyorlar. Buraya geldiğimizde de bir sidechain olduğunu görüyoruz. Şimdi buradan Get ML butonuna bastığımızda burada ücretsiz token kazanabiliyoruz. Şuradan dashboard alanına geldiğimde kayıt olduğumuzda 10 tane kayıt olup kimlik doğrulamayı tamamladığımızda 10 tane token alıyoruz. Bu tokenları dilersek Ethereum mainnet'e talep edebiliriz. Dilersek de kendi ağının açılmasını bekleyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken kimlik doğrulaması 14'ünde, yani bir günden kısa süre içinde kapanacak. Bu token'dan ücretsiz şekilde kazanmak istiyorsanız kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Burada Ethereum üzerinden talep ederseniz listelendiğinde, bu da ilk olarak listelenmesi Gate.io borsasında olacak. Bu tokenlarınızı MetaMask'taki, Trust Wallet'taki ya da herhangi bir cüzdandaki adresinizi yazmanız gerekiyor. Onu da gösteriyor olacağım. Eğer herhangi bir şey yapmazsanız ya da mainnet'i seçerseniz de mainnet çıktığında otomatik olarak alıyor olacaksınız. Şuraya geldiğimde token fiyatının public sale'inin 25 cent olduğunu görüyoruz. Bu sayaç bittiğinde de ön satışı yapılacak. Ben ön satışa katılmayı planlamıyorum. Sonrasında eğer bir arkadaşınızı davet ederseniz de her başarılı arkadaşınız için 5 ML token kazanıyorsunuz. Herhangi biri kayıt olup kimlik doğrulamayı tamamladığında da 10 ML token kazanıyor. Bu işlemi yaptıktan sonra 14'üne kadar şuradan token generate alanına gelip buradan şunu şuradan seçmeniz gerekiyor. Eğer herhangi bir seçim yapmazsanız mintlayer mainnet'i beklediğiniz otomatik olarak kabul ediyorlar. Eğer Ethereum'u seçerseniz de buraya cüzdanınızı girmeniz gerekiyor. Bu mainnet'te olduğundan dolayı bir işlem ücreti ödemeniz gerekiyor claim için. Sonra borsaya göndermek için de bir işlem ücreti ödemeniz gerekiyor ve transferler için de bir işlem ücreti ödüyor olacaksınız. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linke tıklayın, kayıt olun. Kayıt olduktan sonra kimlik doğrulamayı tamamlayın. Kimlik doğrulamayı tamamladıktan sonra 10 ML token hesabınıza tanımlı oluyor. Tanımlı olduktan sonra da bunu yani bir 24 saatten kısa bir süre içinde 14'üne kadar buradan hangi ağda istediğinizi seçmeniz gerekiyor. Bu ilk olarak sonrasında da buraya geldiğimde startup sekmesine geliyorum. Gate.io borsasında da listelenecek 9 gün sonra. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.